Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Niyetime dahil olmak isteyenler toplansın. Hemen bu sevgi paydasına katılmak isteyen arkadaşlarım var ise abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hepinize şimdiden iyi seyirler, sağlıklı günler diliyorum. Kolektife niyet ettiğim bu kahve fincanında bakalım beni izleyen takipçilerim neler bekliyor olacak. İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanımızda neler belirmiş bakalım. Uyanları kabul edin arkadaşlar. Uymayanları da evrene gönderin. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Böyle yeni oluşan bir tırtıl var arkadaşlar. Bakın sanki sıkıntının içinde hemen böyle kendini bir köşeye çıkarmış, ayırmış bir tırtıl. Yani şu demek oluyor arkadaşlar. Yeni oluşan bir bebek. Belki şu anda hamile olan belki arkadaşlarım da vardır beni izleyen. Ama haberdar değillerdir. Bunu da birkaç gün sonrasında ya da önümüzdeki haftalarda öğreneceklerdir. Böyle yeni bir oluşum, yeni bir doğuş, yeni bir hareketlenme ve yeni bir sevinç arkadaşlar. Ve burası da o kadar güzel çıkmış ki yani iki tane melek. Sanki iki farklı kuş. Bakın leylek getirmiş buraya bebeği bırakmış. Bakın ne kadar güzel, ne kadar net, ne kadar özel bir fincan çıkmış aslında. Ve şu anda izleyenler çok şanslı arkadaşlarım. Hemen ayrıntıya inersek. Burada işte gördüğünüz üzere bol bol hamile haberlerini alacağınız bir ay sizleri bekliyor arkadaşlar. Bir sürü hamilelik. Sanki şey diye düşüneceksiniz. Hani bunlar böyle sanki planlamışlar da sanki bütün ay, yani bu ay herkes hamile kalmış gibi bir şey olmuş diyeceksiniz. Arka arkaya 3 kişiden ayrı, ayrı 3 kişiden ayrı bebek haberi alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Vallahi hepsine çok sevineceksiniz. Hepsine çok sevineceksiniz. Allah kimsenin kucağında boş bırakmasın arkadaşlar. Şimdi burada resmen şöyle elini suratına götürmüş bir kadın düşünüyor. Hani benim elimde biraz para var ama ben bununla ne yapsam? Yani nasıl değerlendirsem? Yoksa saklamaya devam mı etsem? Yoksa bir yatırım mı yapsam? Yoksa dursun mu? Yani zararı yok, dursun mu? Evet, böyle şeyler düşünüyor ama bunu yatırıp hani getirisi güzel olan şeyleri de yapmak istiyor. Yani neden çoğalmasın diyor. Haklı da zaten. Ve bununla alakalı ben birkaç yerle görüştüğünü düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bu görüştüğü yerler bu kişiyi yanıltmayacak yerler.
Yani belki eski bir tanışmışlık vardır, belki bir eski dostluk vardır, bilemiyorum. Bu kişiyi yanıltmayacak yerler. Yani güven duyabilir, güvende sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle ilerlediğimizde iki farklı noktada, iki farklı kişi ama aynı şehir. Ve siz bunu aynı hafta içinde iki farklı kişiyle fakat farklı semtlerde ama aynı şehirde bir görüşme yapacaksınız sevgili bayan takipçilerim. Bunların bir tanesi sizin görüşmek istediğiniz birisi gerçekten, diğeri olayların akışında gelişecek olan birisi. Yani demek ki bir şeyler yaşayacaksınız ve olayların akışında da bu kişiyle görüşme zorunluluğu doğacak sizin için. Ve o kişiyle de bir görüşme olacak. Yalnız bu istemediğiniz, görüşme yapmak istemediğiniz kişiyle mecburi konuşmalar yapılacak. Yani çok böyle severek konuşma yapacağınız bir durum olmayacak arkadaşlar. Yani bir kişiye şöyle söyleyeyim, yani resmen yumulmak istiyorsunuz. Gerçekten söyleyeyim, bakın bayan olun erkek olun hiç fark etmez. Yani o bir kişi var ki sizin hep odak noktanızdaymış. Şimdi odak noktanızdan çıkmış. Şimdi tam göz hizanızda. Şimdi göz hizanızda da olduğu zaman sevmiyorsunuz da artık. Yani artık sevmiyorsunuz demeyelim de böyle istemiyorsunuz. Sinirlerinizi zıplatıyor. Görmek de istemiyorsunuz. Böyle yumulmak istiyorsunuz. Yani bütün hıncınızı, öfkenizi, her şeyinizi ondan çıkartmak istiyorsunuz. Ve bu kişi tamamen arkası sıkıntılı çıkmış. Hani ben şimdi siz bana sorarsanız bunda tek bir böyle aydınlık taraf yok mu diye. Evet, tek bir aydınlık tarafı da çıkmamış arkadaşlar. Tam da zaten sıkıntının altında çıkmış. O yüzden hiçbir aydınlık tarafı gördüğünüz gibi şu an itibariyle görünmüyor bu kişinin. Sağ solu, önü arkası komple sıkıntı barındırıyor. Ve bu kişiler inanın siz konuşmaya başladıkça bu kişilerin size de sıkıntılı halleri yansıyacaktır. Hem hayatınıza hem özel yaşantınıza hem de dışarıdaki sosyal ortamınıza sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada aslına bakarsanız resmen diz çökmüş bir kadın. Ama bu bir babaya yalvarıyor arkadaşlar. Artık baba neyi hayır diyorsa, neyi onaylamıyorsa bilemiyorum, hayır diyor. Yani onay vermiyor ve bu kadın gerçekten ayaklarına kapanacak duruma gelmiş. Resmen yalvarıyor. Ve yalvardıkça adam daha çok gaddarlaşıyor gibi, yani çok ketum.
Demek ki istenmeyen bir şey yapmak istiyor artık bu yanındaki kızı. Çünkü bir bayan çıkmış. İkna edebilecek mi diye soruyorsanız yani belki bir nebze yumuşar ama bu fikrinden dönmez diye düşünüyorum gördüğüm kadarıyla. Siz de artık huyunu biliyorsunuzdur. Ona göre bir şekil vermeniz gerekiyor ya da ona göre davranmanız gerekiyor ya da hangi türlü ikna edebilirim cümlesini aslında düşünmeniz gerekiyor. Hangi durumda ikna edebilirim bunu düşünmeniz gerekiyor. Ve aslında bir arayış içindesiniz burada da. Yani arıyorsunuz, düşünüyorsunuz aslında, üretmeye çalışıyorsunuz. Yani gerçekten de bomboş bir insan değilsiniz arkadaşlar. Düşünmeye de çalışıyorsunuz. Şimdi şöyle baktığımızda burada bir topuklu ayakkabı ve bu topuklu ayakkabının sahibi sizin hayatınızı alt üst eden kişi. Evlisinizdir, nişanlısınızdır, sevgilisinizdir. Yani sizi aşka tövbe ettiren kişi. Tabii ki hani bu kadına da çok suç bulmak gerekiyor mu? Onu da düşünmek lazım. Yine her şey bir erkekte bitiyor. Karşınızdaki erkek buna meyilliyse ya da böyle bir yola girdiyse ve daha da bu yola girecektir zaten. Ama bu topuklu kadını gerçekten sizin hayatınızı alt üst etmiş olarak birisi olarak da görebiliriz. Ama bu kadın hayatından son derece memnun görüküyor. Herhangi bir sıkıntısı yokmuş gibi duruyor. Çünkü bütün sıkıntıyı sizin üzerinize vermiş. Bütün her şeyi sizin üzerinize vermiş. Kendisi sıyrılmış. Ama hayatını yaşamaya devam ediyor. Yani eşinizin, sevgilinizin ya da nişanlınızın sizi bu kişiyle aldattığını düşünüyorsanız ve elinize gerçekten bir kanıtınız, ispatınız var ise bu kadın geçmişten bir kadın değil. Yani hani sevdiğiniz kişinin geçmişinden gelen birisi değil. Tamamen yeni tanışmış. Geçmişle alakalı değil. Ve o yüzden düşünüyorsunuz ama yani bu kişide olacağı yok sizin sevdiğiniz kişinin. Onu söyleyeyim, hani biraz içiniz rahat eder mi etmez mi bilemiyorum ama mümkün değil ciddi bir boyuta geçecekleri. Şu anda sadece gününü gün ediyor, akıllıca hareket ediyor. Bu kadının niyeti de asla evlilik değil, onu söyleyeyim. Yani sizin sevdiğiniz kişi bunun ilk hayatına giren kişi değil, sonda olmayacak. En azından bunu net bir şekilde söylemek isterim. Yani ah şunu bir de erkekler görebilse, şu gözlerini bir açabilse, gerçekten safsınız, vallahi safsınız. Yani gül gibi sevdiğiniz, sevdiğiniz kişiler varken neden, niçin, nasıl, ne amaç güdüyorsunuz onu da anlamış değilim. Aradığınız bir maceraysa bu macerayı şu anda yaşıyorsunuz ama inşallah sonunda üzülen siz olmazsınız.
Yani bir şey olacaksınız ama tamamen bu hastaneyle alakalı ama şüpheleriniz var. Olsam mı olmasam mı? Yani olsam mı olmasam mı? Aşı olsam mı olmasam mı mesela? Hani son günlerde zaten bu gündem haline geldi. Vallahi aşı olanların aşı olmayanlara saygılı olmaları lazım. Olmayanların da aşı olanlara saygılı olmaları lazım. Çünkü kimse kimsenin zorlana hiçbir şey yaptırmıyor arkadaşlar. Ben de 2 doz aşımı oldum. Yani bilim insanları bir şey söylüyorsa muhakkak bir şey vardır. Ama olmayanlara da neden olmuyorsunuz diye hesap sorma hakkım yoktur arkadaşlar. Herkes özgürdür. Yani özgür bir bireyiz. Değil mi? Herkesin düşüncesi var. Olanlar var, olmayanlar var ama herkes birbirine saygı göstermek zorunda. Ama ben oldum, hiç de pişman değilim. İyi ki olmuşum. Olmayanlar varsa da o da onların düşüncesidir. Ama neden olmadınız diye bir şey tabii ki kimsenin söylemeye de hakkı yoktur arkadaşlar. Çünkü bu konu tartışmaya kapalı bir konudur gerçekten. Yani buna benzer bir şey yaşayacaksınız hastaneye. Yani bir ameliyat olabilir, küçük bir operasyon olabilir. Olayım mı olmayayım mı? Hani fikir böyle etrafınızdaki insanlara da soracaksınız. Olayım mı olmayayım mı? Buna benzer şeyler yaşayacaksınız. İnşallah doğru karar verip doğru zamanda yaptırıp yüzünüz güler sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şimdi siz bana diyeceksiniz ki çok konuşuyorsun, çok konuşuyorsun diye. Kız benim konuşmam ne ki? Ben hiçbir şey konuşmuyormuşum ki. Yarım saat boş boş konuşup falı 5 dakika bakıp kapatanlar var. Onlara bir şey demiyorlar, gelip de bana burada bir şey diyorlar. Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim artık, ne diyeyim. Şimdi arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, size şöyle bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz ben her şeyi böyle pat diye söylerim. Bende kıvırma huyu yoktur. İki tane E harfi, ikisi de yan yana gelmiş. Ve bu iki kadında da E harfi var. Hem adında hem soyadında geçen bir E harfi mevcut bu iki kadında da. Bu iki kadının alıp veremediği erkek merkek mevzusu değil. Tamamen miraslık bir durum. İki tarafta anlaşmaya varması söz konusu değil. Çünkü her iki tarafında istediği hep fazlası. İşte anneye babaya ben baktım, sen baktın, sen az alacaksın, ben çok alacağım. Benim hakkım, senin hakkın değil. Yani tamamen bu muhabbetler. Ve bu iki kadın yine önümüzdeki günlerde karşı karşıya gelecek. Yine 0'a 0, elde var 0, tekrar dönüş yapacaklar. Yani bunlar senede iki defa anladığım kadarıyla bir araya geliyorlar anlaşmak için ama yine de uzlaşamıyorlar. Ve bu sene de öyle olacak önümüzdeki günlerde. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar.
İnşallah güzel haberler alacağınız güzel günler sizlerin olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.